Hepinize
Merhabalar arkadaşlar.
videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yanımda Yüsra var ve beraber yine <laughs> beraber Among Us oynayacağız arkadaşlar.
Yine ben, yine ben.
Bu arada arkadaşlar biz bir de şey yapacağız. Birbirimize imposter ya da crewmate olduğumuzu söylemeyeceğiz.
Bu böyle çok eğlenceli olur.
Evet, böyle gerçekten vampir köylü gibi oluyor. Zaten Among Us da vampir köylü gibi. E kanka ben giriyorum. Lokal oynayalım mı?
Tamam. Ben M M ikiden sonra bunu tercih ederim.
Dur.
Yani M M iki ben pek sevmiyorum.
Evet, ben de pek sevmiyorum.
Şerif var çünkü. Ben Şerif sevmem.
Hadi dur.
Senden mi gireceğiz, benden mi?
Ben gireyim. Bir dakika, ben gireyim, kod söyleyeceğim sana.
Tamam, kod yazıyoruz arkadaşlar.
Ay dur, bir, bir kişiliğe girdim.
Bir kişilik diye bir şey mi var?
Hayır hayır. on beş kişilikte on dört kişi vardı.
Ha. <laughs>
Az kişilik.
Çok zor bulmak. Çünkü hemen giriveriyorlar böyle, hemen start yazacağız.
Aa dur bir dakika.
Giriveriyorlar.
Evet.
Bu arada hala da Eloş'umun kanalına abone olmadıysanız olabilirsiniz.
<laughs>
Ben çok çaktırma. Neyse.
Tamam. Bir dakika.
Hadi ya kanka, kod söyle.
Ben bir dakika gireyim.
Ee, Roblox mu? Among Us mu? Sorusunu sormuş.
V K A W K A
Ne? Evet. Kia. K A.
Evet. K I A
K I A.
C F.
I'yı sansürlüyor.
Nasıl ya?
Aha, girdim.
Yes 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 yes, gel gel gel.
Ben bu aralar hiç giremiyordum arkadaşlar. Çünkü e, şu oyun.
Evet.
Ben aktifliğimi açmamışım ve bunlarla giremiyordum.
Arkadaşlar.
Kuzenim diyor ki hadi ya gir artık falan filan diyor. Giremiyordum arkadaşlar. Şimdi girmeyi başardım.
Evet, giremiyordu. Gerçekten biz bir gün böyle girmeye çalıştık. Yüsra giremiyor.
Kanka ben kanka ben tuvalet kağıdı olayım, sana kaka ol. Ben tu tuvalet kağıdı oldum.
Bismillahirrahmanirrahim. Ha ne diyorsun ya?
Kanka ben tuvalet kağıdı oldum bak.
Tamam, ben benim üstümde de şey var.
Kaka var evet. Ama o pembe.
E, ne yapayım? Şey mi yapayım?
Oha, bu kadar kişiyle giremeyiz. Hayır.
Hayır lan, birileri gel. Herkes çıkıyor. Çık çık çık.
Ben çıkalım. Aynen. Üç kişiye düştük birden ya.
Dur ben giriyorum bir şeye.
Tamam, ben de hemen kod yazacağım. Bu biraz eğlenceli olacak. Geçen girdiğim R mi?
R G S R
G S.
Hı hı. M F M G
Bitti mi? M G mi?
F. Tamam bitti. İki kişilik yer kaldı hadi.
Girdim. Merhaba.
Başlatın.
Start.
Gel gel yanıma gel. Yanıma gel.
Arkadaşlar.
Yanıma gel. Bakın arkadaşlar bu Yüsra yanımdaki. Ben Lucky Bikim.
Evet, ben tuvalet kağıdıyım arkadaşlar.
Buyuz biz. Ben buyum, Yüsra bu.
Az önce oynadığımızda arkadaşlar üç kere imposter olan kişiyim ben. <laughs>
Evet ya. Üç kere impostor oldu. Bir de hiç anlamadık gerçekten. Ablasını öldürdü.
Ablamı öldürdü. <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim.
Elimde kanlar var. Ya yeter ya.
Ne oldu?
Tam, tam start yapacağız, giriyorlar. Veya çıkıyorlar. Çok kötü.
Abi çıktı birisi.
Ya start.
Başladık. Arkadaşlar ne olduğumuzu birbirimize söylemeyeceğiz bakalım.
Oy dur. Ses.
Yok sesten anlaşılmıyor.
Sese gerek yok ama ventlersek falan.
Aha.
Benim şansım tükendi diye düşünüyorum. Aha şurada görev.
Biri biri beni takip ediyor.
Ben direkt görevlere odaklanırım. Crewmate falan olduğumda. Direkt görev yani benim için. Görevleri yapınca bir kere görevlerim bitmişti ve beni elediler ve elenmedim.
Ne?
Ama
Birisi beni öldürürse var ya.
öldürmediler. Elendim. Yani beni imposter sandılar da.
La bu neden olmuyor?
Şu internet şey sıkıntı var bir yerden.
Bir saniye. Herkes elektrikale mi gelecek şimdi?
Hayır, elektrikal değil.
Ya bence şu Çiyan.
Kart yeri var ya, kart. Kim? Kim? Direkt reportluyorum.
Çiyan. Vallahi benim ölümü bulur musun? Ölümü bul. Elektrikalin önlerine gel. Love Engine, Lover Engine var ya. Onun önündeydi yani.
Kankamı kimse öldüremez. Tamam mı? Görevim var.
Ne oldu?
Nasıl? Herkes öldürmüşler oğlum. Bir tek ben mi kaldım?
Ne? Nasıl herkesi bir anda öldürdüler?
Ama çok az kişi var ya. Of.
Ama on kişiyiz zaten. Dur bir dakika, quit yapıyorum. Sen gir bu sefer. Ben end code yazacağım.
Ee, ben girince hemen gir doluşuyorlar da.
Olsun. Sen gir bir tanesi.
on beşlik giriyorum ben. sekizli.
on beşlik gir, sekizli gir.
J.
Evet.
J Z.
Evet.
Dan. Dan F. Dan F. Hadi bir kişilik. Dan F. Geldin mi? Yes. Sen mi girdin?
Gelemedim lan.
Ha doldu ya. <laughs> Ben de diyorum sen geldin doldu.
Dur.
<laughs> Ha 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 diye seviniyorum.
Ben ben arıyorum. Oğlum neden hep on kişilik? Ha, on beş kişilik altılık var.
Tamam.
L L
E.
O U G F. Geldi mi?
Geldim.
Evet.
<gasps> Benim rengim kahverengi olmuş. Ne haddinize.
Ben banana oldum.
<laughs>
Red guy. Abi.
Ben video çekiyoruz ya böyle.
Ya ben bir de onu o sesli sesli okudum ya.
<laughs> Bence yani İngilizce konuşuyorlardı ve Türkçe yazdığımızda cevap falan vermiyorlardı.
Evet.
Ben bunları Türk... Şaka mı?
<laughs> Hayır. Şaka. Şaka tamam.
Tamam ben, ben doktorum. What?
What?
Vitals.
Bir saniye. Sesi kıstın mı?
Vitals.
Vitus kim?
İnsanların şeyine bakıyor.
Evet bakabilirsin zaten.
Ha, bir an kendim doktor sandım ya.
Ha gösterme istersen şeyini.
Ay. <laughs> Ee, videoda mısın? <laughs> Kanka.
Videodayız. Evet.
<laughs> Uykuyu sansürlüyormuş.
Ya.
Arkadaşlar uykuyu sansürlüyor dedi bana. Ben de o sıra imposterdım. Sonra yo ben de sansürlemiyor dediğim an gösterdim. Ama o ara kazandık. Neden? Çünkü ben seni öldürdüm.
Evet.
<laughs>
O beni öldürdü ya. Çünkü ben ona sürekli şey verip duruyordum.
Yeşil. Yeşil yanıma yeşil.
Oha biri ölmüş.
Kim?
Bilmiyorum. Gri sanırım.
Yok ya, siyah siyah.
Grimsi siyahımsı birisi.
Sunbros. Türkler yazacağım.
Bence şu Jasimir Ja var ya Rose. Bence o. Çünkü o beni takip ediyordu.
Kimse Türk değil.
I am English. İn İngilizmiş.
Dur bir şey soracağım.
Ay dur. Bence şu Ja Jasimir Ja var ya.
Ne yazdı bak? <laughs>
<laughs> Jasimir Ja var ya. Bence neden?
Ben kendime veriyorum oyu. <laughs> Not haj, haj, hacı bence. Direkt salladım. Tutar bence.
Not Haji mi?
Hmm, ben ona verdim.
Ben.
Salladım. Ne suçu varsa artık.
<laughs>
Tüm günahları birleşmiş. mister Beast skip diyor.
Jasimir Ja'ya verdim bu.
Bir saniye.
Not.
Bu gerçek mister Beast değil değil mi? Para ver.
Ha gerçek pistir biz para ver.
<laughs> Bu maden suyu. Benim şeyim ne? <laughs> İki saat yanlışlıkla.
<laughs> Gerçekten. <laughs>
Dur. Kime verdik? Kim vermiş herkes. Sen kime verdin?
Ben Casimir var ya, ona verdim işte.
Ama bir şey değil mi? Birimiz ölürsek
Hmm.
çok kötü oluyor vallahi. Ben görevlerimi neden yapmak istemiyorum bu sefer? Baby yumurta bir çocuk. Kart görevim var. Kahretmesin.
Kart görevin mi var? Ben onu hep yapabiliyorum bu arada. Sen, sen yine gösteriyorsun.
Ay ama görmedin adımı falan.
Aa, seni buldum.
Aa merhaba.
Merhaba. Neden takip ediyorsun?
Katil seni öldür diyor. <laughs> Arkadaşlar görüyor. Arkadaşlar görüyor. Ne biçim konuşuyorum ya?
Arkadaşlar görüyor. Evet, gerçek bu arada görüyorlar. Katil olmadığımı.
Evet o zaman söylesinler.
Ha, canlı yayın açtık biz de.
Evet. English or Spanish. Hareket edebilir. Oha, bir sürü ceset var.
Ne? Bir dakika. Ben bir tane görüyorum.
Ben iki tane görüyorum.
Aa, iki tane. Kanka iki taneye bir sürü ceset mi denir?
<laughs> Ama kanka çok az kişiyiz yani.
Kanka bak, sen böyle güldüğünde genellikle imposter olursun.
Yo.
Aa, imposter değilsin. Ben ne yaşıyorum?
O yüzden bir kart görevini sana gösterdim. Benim diyeceğim.
Pink diyorlar. Pink kim?
I am. I am imp.
Ver. Aya.
I am imp. I am imp.
Kanka.
Not, not. <laughs>
Ya.
Not, not. mister Beast diyorlar.
Hiç Türk yoktur ve benim Türkçe yazmam.
Ben mister Beast'e verdim.
Hiç Türk yoktur ve benim...
Ben mister Beast'e verdim. mister Beast bence. Ben neden bu maden suyunu bırakamıyorum?
Ben hala Casimir C'ye vermeyi...
Ben neden bu maden suyunu bırakamıyorum?
Bırak şunu ya. Ben hala Casimir C'ye vermeye devam ediyorum.
Ay!
<laughs> Ne yaptık biz bu çayı içen? Ben Casimir C'ye vermeye devam ediyorum.
Yok ya, kimse içmez. Çağrı hariç.
Ben Joe çünkü.
Çay çekme. <laughs>
<laughs> Çocuk mu?
Ne bileyim canım çekti.
Some Rose ya ilk ölen.
Not me diyor. Bence Jasimir. Jasimir.
U went, U kim?
Ya! Bence Jasimir, Ja ve mister Beast.
Evet, iki tane imposter var.
Kolumu vurdum.
Aa, dirseğimi vurmuşumdur ve bütün kolum. Cacarica.
Evet.
Öyle bir görsel var ya, biliyor musun?
O bir tek bana olmuyor değil mi?
O tek sana olmuyor. Oğlum ne oldu? Işıklar mı kesildi?
Işıkları kesmişler. Bence şey mister Beast'le Jasimir Ja. Adala kurban.
<laughs> Eyvallah kurban. <gasps> Kapılar.
Kapılar mı?
Kapı kapandı.
Kapalı kapılar, geceler aram oldu.
Senin aram oldu bakma. Şeyin bir ben Fero diyecektim.
Ha, Emine kurban.
Sefo'nun bir Kapalı Kapılar diye bir şarkısı var ya.
Hı.
Böyle It's mister Beast. Herkes mister Beast diyor. mister Beast'e verelim bari.
Tamam.
Aa, evele kurban. <laughs> Not me or the imp.
Bana diyorlar ki do you speak English? Bana böyle diyorlar.
Gerçekten bakayım.
Hayır, bu, burada değil. Bana genellikle hep derler ki do you speak?
Ha. mister Beast'e verdim.
Bana mister Beast'e verdim. Dur, ben daha vermemişim ki.
Öf ya.
Cacarica.
Rica.
Ya kim vermedi? Şu Night. Kayıp mı ettik? Yok.
Hayır.
<laughs> Bir an defeat falan yazacak sandım ya.
Hmm, defe.
Yes! Aa. <laughs>
Kanka. Ya değilmiş. Kim lan bunlar?
Cacarica. Cari fahun. Sedi fahun. Sesinin. Dur, benim görevim vardı.
Ben kameraya bakacağım.
<gasps> Dur, Vitals mı?
Bir dakika, kamera neden yok?
İnterneti kesmişler.
<laughs>
Ya hiç belli etmedin.
Yes!
Hiç belli etmedin. <laughs> Ben senin yanından geçiyordum ya.
Anlamadın mı? Evet.
Beni öldür diye. O zaman öldürseydin ya beni.
Öldürmedim. <laughs>
Ben bundan sonra hep Elo'yu suçlayacağım.
Öldürmedim.
Bitti.
Ya hayır ya.
<laughs>
Of ya, play again yap. Play again yap.
Nasıl hiç çaktırmadın lan?
<laughs>
Ama olsun. Geçen turda ben hiç çaktırmamıştım ama seni öldürmüştüm.
Evet. Ben seni öldürmedim. Cacarica, cara cari.
<laughs> Ablamla <laughs> Elif Berre öldürdüğümde tipleri. <laughs> Ama sonunda ben kendimi nasıl ele verdim? Uyku bayağı bende sansürlemiyor.
Hemiyor. <laughs> What?
O. <laughs> Ben sana hiç inanmıyorum. Ne oldu?
Bence sensin. Şu an. Tracker ne? Tracker ne?
Ben basıyorum.
Tracker ne? Tracker ne? Tracker ne? Tracker ne?
Tracker mı? O ne?
Kart görevi var.
Öldürdüler beni.
Kart görevini tekte geçmem.
Sen öldürdüler beni.
Ben kart görevi... Ben mi öldürdüm seni?
Sen imposter mısın?
Hayır. Ceset var.
<gasps> Ceset var.
Ceset var.
Tamam, sen imposter değilsin. <laughs> Ya benim görevim vardı orada.
Abi ceset var.
Bir sen, sen imposter'sın.
Hayır, göstereyim mi?
Göster. Tamam değilsin. İkna oldum. Ben göstereyim mi?
Sen de göster. Göster.
Çok bak.
Ya Allah Allah.
<laughs>
Tamam tamam.
Gördün değil mi?
Gördüm.
S S S S S S S S S S.
Imposter.
Ben değilim.
Ben sürekli bu.
Şimdi güldüğüm için herkes benden şey yapacak. Ak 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 ak.
It's dark green, lime green.
Lime green'miş. Lime green diyorlar. Lime green'miş.
La lime green, lime.
Lime green mi? Lime green.
Cacarica. Cara cariri. Sıktı abi ya.
Hakikaten mangası. Bir imposter olmayınca sıkıyor işte. Sen imposter oldun ama. Ben ne yapıyormuşum? Maden suyunu alın artık ya.
<laughs> Kanka sen ne yapıyorsun? Delirdin mi?
<laughs> İki saat. <laughs>
Ay!
Dur, imposter olduğum gözükmesin ya.
Yaz. Hmm. Imposter değil arkadaşlar burada. İkimiz de imposter değiliz. Da şu LOL.
Nereden biliyorsun?
Imposter Lolo.
Lolo mu? Öldün mü?
Hayır. Vent yapmak için bekliyordu. Ben yanındayım ya.
Ha. Belki orada görevi vardı aslan koçum.
Hayır, orada görev mörev yoktu. Bak şimdi. Beni öldürdü. Vallahi Lolo beni öldürdü.
Do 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 do.
Yemin ederim beni öldürdü. Cesedimi bul. Cesedim. Beni bul. Beni bul. Lolo, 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 Lolo.
Lolo kankamı öldürdü.
Ay ben Lolo. Ay ben yazsam bir şey olmuyor ki. Ay. Ben oy da veremiyorum. Ben neden? Kanka neden Türkçe yazıyorsun? Lucky Big is killed.
Elektrikalde miydi?
Locker and Loger Engine. Loger Engine diye yazılıyor.
Sen nerede öldün?
English bra. English only.
English bro.
English only.
Konuşurum. Best friend.
Kanka killed is best friend. Lolo killed is best friend. Kanka izleme, izleme, izleme. Lolo I best friend olur. Jasimir safe.
Ay yazdım Allah. Lola kim? Lolo.
Lolo Lolo.
Lola yazmış. Ha pardon. Lolo. Şimdi beni elerlerse.
Bir şey söyleyeyim. Mod Hacı ablam değil mi? Öyle bir eteği var ya.
<gasps> Ya siz skip vermişler. Lolo Lolo. Lolo. <laughs> Lolo.
Öldüm. Bak Lolo'yu ben öyle bir saçmalık hareket yaptım ki.
Ben tekrar basacağım. Ben tekrar basacağım.
Tamam.
Lolo'yu öğrenenlere kadar basacağım. Ne oluyor? <gasps> Benim hakkım yok. Biri bassın. Biri bassın lütfen.
Ben nasıl bakıp bas?
Biri bassın.
Lolo nerede? Project yapacağım. Sana project yapayım mı?
Yap.
Kanka project nasıl? Bak şimdi Lolo buraya gelir. Gelmedi. Kapıyı kapatsa aslında.
Ee,
Evet, Lolo buraya geldi. Şimdi Lolo insanları kesecek. Kesmedi. Lolo'yu takip edeyim mi?
lü, lütfen basın.
Lolo'yu takip edeyim mi?
Anne, anne.
Hayır! Ve vent yaptı.
Ben şok. Ben şok. Tam kaçıyordum.
Abi ben ha, ben burada balkonda vent yaptı.
Tam kaçıyordum. Lolo.
Abi ben bağırmayayım.
Dışarıya <laughs> bakıyor ya. Dışarıda ben yaptı Lolo.
Hayır. Ben bağırırsam burada yankılanıyor.
Lolo demiştim değil mi? Bana benden şüphelenenler bir de skip veriyorlar.
Skip mi verdiler?
Skip verdiler. Ben Lolo dedim.
Eat slime. Hala şu Aulton Dan'ı.
Ben neden yine böyle yapıyorum?
Bak hala şu Aulton Dan'ı.
<laughs> Biri beni bundan kurtarsın. <laughs> Ya Allah aşkına ben bunu ben bunu içeriye koyuyorum.
Ne yaptın? Ne yap? Ne yaptın? Ne yaptın? Oyunda oyunda ne yaptın? Ne yaptın?
Çıktı. Ne? Çıktı.
Arkadaşlar Yüsra çıkmış. O zaman videomuzu bitiriyor. Bir dakika. Bir dakika.
Ha.
Bak. Bak görüyor musun? Bak. Bugünkü videomuz bu kadar. Daha abone olup like atmayı unutmayın.
Ya hala da burada ya.
Lolo'ya şey yaptım. Sizleri seviyorum. Bye bye.
Ben